Hepinize merhaba arkadaşlar. Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar en son evimizin yerini belirleyecektik. Ve belirleyemedik. Şimdi evimizin yerini belirleyelim ve evimizi yapalım. Akşama da hazırlanalım. Bayağı bir odunumuz var zaten. Nereye yapalım evimizi? Şu küçük bir beni taşıyacak güzel bir ev yapmayı düşünüyorum. Burada zaten yemeklerim vardı. Dün gördüğünüz gibi. Nereye yapalım evimizi? Uzaklara bir yerlere gidelim. Yani köye yakın bir yer olalım. İhtiyaçlarımızı köyden gideririz. Sonra zaten madene ineriz. İhtiyaçlarımızı alırız. Elmas, taş, kömür toplamaya gideriz. Sonrasında ise oyunu bitirmeye odaklanırız. Şunu da alalım. Ağaç ihtiyacımız olacak tabii. Ama baltamız kırıldı maalesef. Şöyle tamam, birleştirdim hepsini. Şunlar şöyle dursun. Bence taş kazalım arkadaşlar biraz. Çünkü taş, aha. Aha geldi yine benim baş bebeğim. <laughs> Buradan aşağı düşersem büyük ihtimal öleceğim. O yüzden oradan aşağı inmeyelim. Yemek alalım yanımıza. Arkadaşlar şu anlık yemek ihtiyacımız yok. Mesela domuzu öldürmeyelim. Domuz çünkü haram. Şuradan bir içeri girelim. Buraya bir bakalım. Ha, burası mağara değilmiş. Burası dağın altı. Birazcık taş kazalım. Taşlarımızı kazalım. Şöyle. Bayağı bir taş alalım ki ihtiyaçlarımızı evimizi güzel yapalım ve dekorlu yapalım. <clears throat> Şöyle kazıyoruz taşlarımızı. Kazmamız kırılana kadar arkadaşlar taş kazalım. Sonra zaten taş, kılıç, taş kazmaya geçeceğiz.
Kazmamız bir kırılsın. Ama çok yavaş kazmamız. Neyse. Ziyan olmasın. Kazmamız kırılana kadar devam. Şöyle kırılmak üzere. Bir kere daha tamam. Kırıldı. Elimizde kıramıyoruz. Elimizde kırarsak çünkü taş gelmez. Neyse. Uzaklara bir yerlere gidelim biz bir. Bakın arkadaşlar burada karlı bir yer varmış. Bakın şuralarda kömür var. Ama bizim meşalelerimiz var. Yani bunlar evi dekore etmeye yeterli olacaktır. Güzel bir yer arayalım evimizi yapmaya. Şunları da alalım ki yemek ihtiyacımızı yapalım. Yemek ihtiyacımızı giderelim. Hop. Şunları mesela nereye koyalım? Şu taşları. Şunları mesela şuraya koyalım. Zümrüt işimize yarayacaktır. Aha. Tamam, öldük. Ölmedik de. Karnımız acıktı. Şöyle karnımızı doyuralım. Tamamdır. İşte köpek ne haber lan? Ama hemen acıkıyoruz. Hemen acıkıyoruz. Bunlar karnımızı doyurmuyor. Sadece geciktiriyor bize. Şu karşıya geçelim. Neyse arkadaşlar, doğru düzgün etli bir yemek bulana kadar idare edeceğiz bundan. Zaten bayağı var.
Şöyle dağa tırmandık. Acaba biz niye köyden uzaklaştık ya? Bak mesela bunu öldürelim. Tamam, öldürdük bunu. Koyunumuzu öldürdük. Kurbanımızı kestik. Başka kurban var mı? Aa, bak mesela şunu öldürelim. Şunları da of of, burada cennet varmış. Tamam. Bunlar güzel. Nerede? Tavuk. Lavuk. Lan gel lan buraya. Heh. Arkadaşlar bayağı bir etli yemeğimiz oldu. Bunları fırın yapınca inşallah pişireceğiz. Şunu kır mesela. Ha, gece olmaya başladı. Evimizi hızlı yapsak iyi olacak. Bakın arkadaşlar, burayı idarelik bir. Hemen yatağımızı koyalım, uyuyalım. Sabah olsun. Sabah devam edeceğiz. Gece oluyor işte, gün batıyor. Uyuyamıyor muyuz? Ha tamam, uyuyoruz. Taş devri. Gelişimini yaptık. Tamam. Yatağımızı kaybetmeyelim. Bu yatak bayağı bir önemli olacak. Şu patatesimiz de var. Şu kırık taşlardan şey yapalım. Fırın yapalım. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Neyse. Şunları mesela şuraya koy. Şunları pişirelim. Yemeklerimiz pişiyor. Mesela sen yemek değilsin o zaman. Git lan, git. Git. Oh. Çok şükür doğru düzgün bir yemek yiyeceğiz. Hadi bakalım. Pişsin yemeklerimiz. O tavuk da pişince bunun yerine onu koyacağım. Tamam, tavuğumuzu alalım. Karnımız acıkınca güzel bir ziyafet çekeceğiz.
Şunu kıralım. Bu şu anlık işimiz yok bununla. Tüyle belki işimize yarar. Orta, olta falan. Neyse. Şu fidanı da dikelim. Şu deniz kuyu falan varsa onları oraya dikeriz. Ya da şimdi dikelim. Şuraya dikelim. Tamam. Tamamdır. Pişti arkadaşlar yemeklerimiz. Biz bir kazma bir şey yapalım. Şöyle çubuk da oluşturalım. Bir balta. Bir de kılıç oluşturalım. Bir de kürek. Envanterimizde de bir sürü bir şey oldu. Şu yünleri arkadaşlar ya şu işimize yaramayanları şuraya atalım bence. Şundan bir tanesini at. Tüyleri at. Şu tabela ne işimize yarayacak? At bunu da at. Yün işimize yaramaz. At. Tamam. Kıralım şunları. Gidelim. Evimize yer aramaya devam edelim. Doğru düzgün alan yok ki. Benim doğduğum yer çok kötü bir yermiş. Ha bakın mesela. Şuraları yapabiliriz. Creeper var vallahi. Atla! Creeper gelme! Atla. Git. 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 Tamam, patladı arkadaşlar. Creeper GG. Ağaç kazalım. Arkadaşlar karnımız biraz daha acıksın. Çünkü yemeklerimiz kısıtlı olduğu için zaten canımız da full. Örümcek sesi duydum ben. Size duydunuz mu örümcek sesi? Arkadaşlar setimizi zaten köyden kurmuştuk.
Ama envanterimiz bayağı bir dolmuş. Bir ev yapalım da içine sandık falan yerleştirelim. İhtiyaçlarımızı giderelim evde. Tamam arkadaşlar, canımız gitti. Şu güzel bir tavuk eti yiyelim. Of be. Hele şükür normal bir yemek yiyebildik. Bambuları alalım arkadaşlar, belki işimize yarar. Ne ara yine acıktı ya benim karnım. Acaba üstümde ağır zırhlar olduğu için mi? Bir de koşuyorum ya. Yiyebiliyor muyum bunları? Yok. Bakın mesela öldürelim şunları. Arkadaşlar burada bayağı bir domuz var. Kurban, eşhedü. Neyse. Keselim. Öl lan. Heh, tamam. Arkadaşlar şunları yiyelim. Yani keselim yani. Şu inekleri bize keselim. Hadi ya, güzel bir yer bulamadık ki ev yapmaya. İşimize yaramayanları atalım. Mesela şunu at. Onu mesela almıştık ama işimize yaramadı. Bakın mesela şurayı düzlük bir alan yapsak bence güzel bir ev yeri olur. Kazalım biraz. Şuraya birazcık düzlük bir alan yapalım. Yani en azından ev yapacak güzel bir yerimiz olsun. Şuradaki ağacı keseriz. Olmazsa. Güzel. Bizi geçindirecek bir ev yaparız. Mesela şu ağacı keselim. Bu ağaç burada çok kötü duruyor. Kestik ağacımızı. Şimdi dallarını kıralım. Yapraklarını dökelim.
Dökülmesine yardım ediyorum ben de. Fidan düştü. Şunu da ileri bir yere dikeriz. Dursun burada. Allah'tan şu kese var. Yani olmasa daha iyiymiş. Şunun içine şunları da koyalım. Tamam. Birazcık da olsa yer açtı bize. Tamam arkadaşlar, bunun zaten yukarıdakilerin bize zararı yok şu anlık. Onlar zaten kendiliğinden dökülecektir. Şurayı da düzleştirelim. Güzel, düz bir alanımız olsun. Arazi gibi düşünün. Ama bize bu topraklar yetmeyecek gibi. Bakın yetmedi. Birazcık daha toprak kazalım. Şu yukarılarda kazalım biraz. Düz bir alanımız olsun. Ev yapmaya güzel bir yerimiz olsun. Sonra evimizi yapalım. Evimizi döşeyelim. Bitirelim videoyu. Keşke az önceki toprakları atmasaydım ya. Onlar şu anda işimize yarıyor olacaktı da. Neyse, attık bile. Sırf 22 tane toprak için oraya gittim de. Aha. Küreğim kırıldı. Neyse, yettiği kadar ya. Bir kürek yapalım arkadaşlar. Çalışma masamızı aldık. Ama karanlık olmaya başlıyor. Kürek. Bir de kılıç. Şu kılıcı da atalım. Bir yatağımızı koyalım. Sabah olsun. Patates. Tamam, gece oldu, uyuyalım.
Tam uyuduk, sabah oldu. Şimdi şurayı kapatalım ve arazimizi yapmaya devam edelim. Kürek yaptım mı ben? Ha, yapmışım. İnşallah yetecek. Yetti ya, fazlasıyla yetti hem de. Allah'tan fazla toplayabildik. Şuraya açalım. Buraya eşyaları atalım. Şunu at mesela, bu işimize yaramaz daha. Tamam arkadaşlar, şimdi evin zeminini yapmaya başlayalım. Sıralama şöyle olur. Tamam, sıralama iyi. Tamam. Şu evin zemini. Bayağı büyük bir ev yapmayacağım. Beni taşısın yeter. Tamam arkadaşlar, evin zemini böyle büyüklükte olacak. Evimizi yapmaya başlıyoruz. Dekorlu bir ev yapmayacağım. Klasik güzel bir ev yapacağım. Evimizi yapalım. Sonrasına bakacağız. Evin zeminini döşeyelim. Ama yanlış koydum. Pardon. Bazen hatalar yapabiliyorum. Tamam. Evin zemini komple böyle oldu. Ama bana ağaç yetmeyecek gibi duruyor. Pardon, tahta yetmeyecek gibi duruyor. 3, 4. 4 tane büyüklükte olsun. 6 büyüklükte olsun. Gönlümden koptu. Patates yiyelim.
Bu ne ya? Patates de yarım kart doyuruyor. En iyisi tavuk eti. Bir duvarı komple bitirdik. Ama bize odun yetmeyecek gibi duruyor. Bizi niye bu kadar yükseklikte yaptık ki ya? Ben niye bu kadar yükseklikte yaptım? O zaman şöyle yapacağız. Şunları koyalım. Şöyle devam ettireceğiz. Şöyle eğilerek tutunuyoruz ve böyle böyle yapacağız. Altında artık hızlı hızlı yapalım. Artık saat geç olmaya başladı. Bir evi yapamadık ya. Ağaç yetmedi.
Neyse arkadaşlar, burada bitiriyoruz. Evin tamamen yapımını diğer videoda paylaşacağım. Hepiniz seviliyorsunuz. Kanala abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayınız. Şimdilik bu kadar çekebildim. Ve bay bay.